Selam arkadaşlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? İyi hissediyor musunuz? Çünkü birazdan kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Ben yılların deneyimine sahip bir trader'ım ve bugün kazanma oranım %87. Sizin için inanılmaz bir şey hazırladım. Bunlar geçen haftanın en karlı işlemleri. Hani sadece bu 10 dakikalık video için geçen hafta yaptığım bütün işlemleri kaydettim. Bugün size stratejimi anlatacağım. Bu deneyim, analiz ve hesaplamalara dayanan gerçek bir kar bombası. Hani kahvenizi alın, rahatlayın. Çünkü her şey süper basit olacak. Hani yanınızda benim engin deneyimim ve güvenilir stratejim var. Yani övünmek istemem ama bugün başarı oranım %83.5. Benim trade yaparken kuralım şudur. Gereksiz risklere asla girmem. Bu yüzden bir acemi bile güvenle benim adımlarımı takip edebilir. Eğer trading bir futbol maçı gibi ise ben koçum. Telegram kanalım ise antrenmanlar ve taktik şemaları. Abonelerim ise takım ve onlar tam olarak ne zaman ve nerede topa vurup gol atacaklarını ve kar edebileceklerini bilirler. Bazen takımın bir ayda sıfırdan büyük karlara nasıl bu kadar hızlı ulaştığına şaşırıyorum. Hatta bazıları trader olmayı denemiyor bile. Onlar sadece benim işlemlerimi kopyalıyorlar ve harika sonuçlar alıyorlar. Bu kadar basit olduğuna inanmak zor. Peki trading kulübüme katılmanın fiyatı ne kadar diye soracaksınız. Şu an için tamamen ücretsiz. Bu yüzden tereddüt etmeyin. Aşağıdaki açıklamada yer alan linkten kanalıma katılabilirsiniz. Şimdi trading platformuna geçelim ve başlayalım. Şimdi Pocket'e geçelim. Önce zaman dilimini ve vade süresini 15 saniye olarak ayarlıyoruz. Sonra da döviz çiftlerini seçiyoruz. Önce ilk 4 döviz çiftini seçeceğiz. Çünkü onların ödemeleri iyi ve tablonun üst sıralarında yer alıyorlar. İlk 4 çifti seçtik. Şimdi indikatörlerimizi ekleyelim. İndikatörlerimiz RSI ve stokastik olacak. RSI'da kalem simgesini tıklayıp stili değiştiriyoruz ve her yere 2 piksel koyuyoruz. Bu indikatörün ne olduğunu görüp anlamayı görsel olarak daha net bir hale getiriyor. Yani aynı işlemi stokastik için de yapıyoruz. Her yerde 2 piksel seçip kaydete tıklıyoruz. İlk döviz çiftine geçelim. Stokastik göstergede yukarı yönlü bir hareket görüyoruz ve RSI aşırı alım bölgesinde değil. O yüzden uzun bir pozisyon açıyoruz. Süper. 192 dolar kazandık. Bu arada başlangıçtaki 100 doları korumamız gerektiğini unutmayın. Böylece kaybetsek bile ilk depozitomuz bizde kalıyor.
O yüzden 92 dolar yatırıyoruz ve bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Trading bana sık sık araba kullanmayı hatırlatıyor. Direksiyonda siz varsınız ve aldığınız kararlar yolunuzu sorunsuz bir şekilde sürüp sürmeyeceğinizi ya da trafikte sıkışıp kalacağınızı veya kalmayacağınızı belirler. Yoldaki sinyallere ve değişikliklere hızlıca tepki vermek çok önemli. Ve tıpkı araba kullanırken olduğu gibi kendinize güvenebilmek için bir eğitmene ihtiyacınız var. Bu alanda o eğitmen ben oluyorum. Telegram kanalım ise sizi trafik sıkışıklığı veya kazalar olmadan hedefinize ulaştıran GPS'iniz. Ticarette yolculuğunuzun pürüzsüz ve düz bir yol olmasını sağlamak için her gün pratik yapmalı ve yeni bilgiler öğrenmelisiniz. Bunların hepsini benim Telegram kanalımda bulabilirsiniz. Ve trading'i sizin için olabildiğince rahat hale getirmek için yüksek doğruluklu sinyallerimle işlem yapmayı deneyebilirsiniz. Ve bunlara ücretsiz erişim sağlamak için açıklamadaki linkten Telegram botuna gidin. Başlat butonuna tıklayın ve başarılı işlemler yolculuğumuza başlayın. RSI'nin aşırı satım bölgesinde olduğunu görüyoruz ve stokastik burada yükselmeye başlıyor. O yüzden bir call opsiyonu yapıyoruz. Açıyoruz doğrusu. Yine kar elde etmeyi başardık. Bunların hepsi sizin sevgili abonelerimizin sayesinde. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Burada risk yönetimimizi dikkate alarak tekrardan işlem tutarımızı ayarlayıp bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Burada stokastiğin 20'nin altında düştüğünü görüyoruz. Aynı zamanda da RSI aşırı satım bölgesinde değil. O yüzden put opsiyonu açıyoruz. İyi strateji ve iyi çalışma sayesinde yine kar elde etmeyi başardık. Bir sonraki döviz çiftine geçelim. Stokastik göstergede yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz. Bu nedenle bir alım opsiyonu açıyoruz. RSI belirsizlik bölgesinde ve uzun bir pozisyon açmamızı engelliyor. Buna ek olarak burada aldığımız, tepki aldığımız trend çizgisini görüyoruz. Süper. Risk yönetimimizi göz önünde bulundurarak miktarı ayarlayıp bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Profesyonel seviyede ticaret yapmak için trading'de yeni bilgiler edinmeli ve düzenli olarak pratik yapmalısınız. Yani bunu yapmak için Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Orada teori, teknik analiz, en karlı indikatörler üzerinde çalışacağız ve her gün canlı işlemlerimle birlikte pratik yapacağız. Yani ve bunaltıcı olmasın diye yüksek doğruluklu trading sinyallerimi de deneyebilirsiniz. Abonelerim ve ben bu sinyallerden her gün iyi para kazanıyoruz. Tüm kulüp üyeleri sinyallerden birkaç bin dolar kazandı. Henüz yeni başlayanlar için canlı işlemleri saymıyorum bile.
Oldukça havalı değil mi? Sıcak, samimi topluluğumuza katılmak ister misiniz? O zaman açıklamadaki linkten Telegram botuma gidin, başlat butonuna tıklayın ve işlemler ile sinyallere ücretsiz erişim sağlayın. RSI'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu ve stokastiğin aşağı doğru inişe geçmeye başladığını görüyoruz. O yüzden put opsiyonu açıyoruz. Çok iyi, harika bir iş çıkardık. Miktarı yeniden ayarlayıp bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Burada RSI'nin belirsizlik bölgesinde olduğunu görüyoruz. Ancak aynı zamanda stokastik büyümeye başlıyor. İyi bir giriş noktası bekleyip bir call opsiyonu açıyoruz. Çok iyi. İyi bir iş çıkardık. Aynı şekilde yeniden miktarı ayarlayıp bir sonraki çifte geçiyoruz. Stokastikte hızlı bir yükseliş görüyoruz. Aynı zamanda RSI aşırı alım bölgesinde değil. Bu yüzden rahatça call opsiyonu açıyoruz. Bugünlük bu kadar. Bu çok <laughs> ince bir işlemdi ve yine de kârda kapatmayı başardık. Ve bu arkadaşlar sizlerin bana sürekli öğrenmeme ve gelişmeme yardımcı olmanız sayesinde. Bu yüzden sizlere çok minnettarım. Videonun sonuna kadar benimle kaldığınız için çok teşekkür ederim. Eminim bir sonraki seansınız da bugün benimki kadar karlı olacak. Ve her şeyin yolunda gitmesi için Telegram kanalıma abone olabilirsiniz. Erişim hala herkese açık. Bu yüzden istediğiniz zaman katılabilirsiniz. Yeni üyeleri her zaman memnuniyetle karşılıyoruz. Link videonun altındaki açıklamada. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi şanslar.